Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer tellal, pireler berber iken. Ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, siz de masalınızı dinleyin. Yavru tavşanın evrilen dişleri. Yavru tavşan havuç yemeyi çok seviyordu. Ama o gün yiyemiyordu. Havucu ısırmak istediğinde süt dişlerinden birisi ileri geri hareket ediyordu. Biraz uğraştıktan sonra annesinin yanına koştu telaşla. "Anne, dişim sanki dans ediyor," dedi. Bir yandan da diliyle dişini itekliyor, dişi hareket ediyordu. Anne tavşan kızının söylediklerini duyunca gülümsedi. Onu rahatlatmak için en tatlı sesiyle, "Korkma yavrum, daha güçlü bir dişinin çıkabilmesi için bu dişin yerini ona bırakmaya çalışıyor," dedi. Yavru tavşan çok şaşırmıştı ve bilmek istediklerini heyecanla arka arkaya sordu annesine. Nasıl bırakacak yerini yeni dişe? Yeni dişim nereden gelecek? Canım acıyacak mı? Ne zaman değişecek peki? Annesi yapmakta olduğu işi bırakıp yavru tavşanın gözlerine baktı ve şefkatle gülümseyerek sorularını cevapladı. Bak canım, dişin şu an sallanıyor. Çünkü altındaki yeni ve güçlü dişin onu yukarıya kaldırıyor. Yeni dişin yukarıya çıktıkça bu dişin daha çok sallanacak. Daha çok, daha çok derken yerinden çıkmasının zamanı gelecek. Belki bir diş doktorunun ya da bizim çıkmasına yardım etmemiz gerekecek. Belki de buna hiç gerek kalmayacak. Çünkü bazen eski dişler hop diye yerinden çıkabilir ve rahatlamış hissedersin. Annesinin böyle tatlı tatlı anlatması yavru tavşanı rahatlatmıştı. Karnının çok acıktığını söylediğinde annesi ona yumuşak meyveler ve biraz da marul verdi. Yavru tavşan karnını bir güzel doyurdu. Sonra da kardeşiyle oyun oynamaya başladı. Yuvalarının önünde zıplayıp koşuyorlardı. Birbirleriyle yarışıyorlardı. Fark etmeden çok fazla terlemişlerdi. Derken serin bir rüzgar esti ve yavru tavşan biraz üşüdüğünü hissetti. Burnu gıdıklandı. Bir anda ha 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 hapçu diye hapşurdu.
O da ne? Sallanan dişi yerinden çıkıvermiş ve pıt diye toprağa düşmüştü. Yavru tavşan şaşkınlığı geçince sevinçle zıplayarak annesinin yanına gitti. Anne, anne, anneciğim, bak çıktı dişim yerinden, çıktı dişim yerinden diye bağırıyordu bir yandan da. Olanlara hayret eden kardeşi de arkasından geliyordu. Annesi sevinçle karşıladı onları ve ikisine de sarıldı. Dişlerin zamanı gelince neden ve nasıl değiştiğini kardeşine de anlattılar. Yavru tavşan annesine merakla sordu yine. Yeni dişim ne zaman çıkacak anne? Bir çiçek gibi yavaş yavaş büyüyecek. Yakında beyaz ucunu görebileceksin. Sonra biraz daha çıkacak. Biraz daha derken bembeyaz yepyeni bir dişin olacak, dedi annesi. Yavru tavşan o günden sonra her sabah su birikintilerine eğilip dişinin nasıl göründüğünü inceledi merakla. Birkaç gün geçtikten sonra dişi tamamen çıkmıştı. Dili de artık dişlerinin arasındaki boşluğa girmiyordu. Yeni dişi çok güzeldi. Sevinçle annesinin yanına zıpladı ve ona yeni dişini gösterdi. Havuç yemeyi çok özlemişti. Annesi ona çıtır çıtır güzel bir havuç buldu. Yavru tavşan keyifle yedi onu. O da ne? Bir dişi daha oynamaya başladı. Yavru tavşan çok ama çok heyecanlandı. Yeni ve güzel bir dişi daha olacak. Dişlerine hep çok iyi bakacak. Bu masal süt dişleri yerinden çıktığı için yeni ve sağlıklı dişlerini bekleyen miniklere hediyem olsun. Dişlerinize hep iyi bakın. Fazla abur cubur yemeyin ve onları her gün fırçalayın. Olur mu çocuklar? Bir dahaki masalımızda görüşmek üzere.